Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Müge Hocanız, 12. sınıf biyoloji dersimizin canlılarda enerji dönüşümü ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz oksijenli solunum, solunum ve mitokondri. Şimdi hücre solunumuna baktığımızda arkadaşlar hücre solunumu oksijenli solunum, oksijensiz solunum diye ne yaptık? Daha önceki derslerimizde de ayırdık. İkisi arasındaki fark neydi? Oksijenli solunumda son elektron yakalayıcısı oksijenken oksijensiz solunumda azotlu, kükürtlü, demirli bir takım bileşiklerdi. Solunum bir yanma olayı değil arkadaşlar, kademeli yıkım olayıdır. Solunumda karbondioksit, su, ATP ve ısı oluşuyor. Şimdi oksijenli solunum ve oksijensiz solunuma baktığımızda her ikisinde de ne vardır? ETS vardır. ETS bulundurması bakımından sınavda daha önceki yıllarda soru geldi. Fermentasyonda ise ETS yok arkadaşlar. Fermantasyon nedir? Mayalanmadır. Etil alkol, laktik asit fermentasyonu şeklinde ne yapabiliriz? Sınıflandırabiliriz. Şimdi oksijenli solunum nerede gerçekleşiyor? Ökaryotların mitokondrisinde gerçekleşiyor. Prokaryotlarda işte sitoplazmada hücre zarının kıvrımlar oluşturmasıyla üzerinde bulunan ETS enzimleri vasıtasıyla gerçekleşiyor. Yani bakteriler, aerob bakteriler de oksijenli solunum yapar ama onların mitokondrisi yok. Şimdi mitokondrinin yapısına baktığımızda mitokondrinin yapısı önemli. Hem TYT'de soru gelmesi bakımından önemli. AYT'de de yine kapsamlı sorular gelebiliyor, yorum soruları gelebiliyor. Mitokondri zarlı organeldir, hatta çift zarlı organeldir. Bakın dış zar düz, iç zar kıvrımlıdır. Kıvrımlı olan iç zara biz ne diyoruz? Krista diyoruz ve krista üzerinde ETS enzimleri vardır. Elektron transport sistemi. İçerideki sıvıya matrix diyoruz. Mitokondrinin kendine özgü DNA'sı, RNA'sı, ribozomu vardır ve hücreden bağımsız çoğalabilme özelliği vardır diyoruz mitokondri için. Mesela karaciğer ve kas hücrelerimde daha çok enerjiye ihtiyaç olduğu için mitokondri sayısı fazladır. Şu denklem size bir şey hatırlattı mı? Fotosentezin tersidir arkadaşlar. Şimdi sürekli bir besin alıyoruz vücudumuza, değil mi? Sabah yiyoruz, öğlen yiyoruz, akşam yiyoruz. Ne için yiyoruz? Aslında ATP için yiyoruz. Peki sindirim olayında ATP çıkıyor mu? Hidroliz olayında. Hidrolizde ATP sentezi söz konusu değildir arkadaşlar. Hidrolizde makro moleküller monomerlerine parçalanır. Niçin monomerlerine parçalanıyor? Hücre zarından geçebilecek boyuta gelsin diye. İşte hücre zarından geçebilecek boyuta gelince hücrenin içine girince oksijenle karbondioksit, su ATP'ye kadar parçalanıyor. İşte bu ATP'yi nerede kullanıyoruz biz? Metabolik Faaliyetlerimizde kullanıyoruz. Şimdi oksijenli solunum fermentasyona göre daha fazla ATP sağlıyor. Neden? Çünkü oksijenli solunumda organik besin monomeri tamamen inorganik maddelere kadar parçalanıyor. Ama fermentasyonda ya etil alkol ya laktik asit son ürün olarak kalıyor. Etil alkol ve laktik asit organiktir. Son ürün organik olunca enerjinin büyük bir kısmı bunda saklı kalıyor. Fermentasyon tepkimesinde oksijenli solunuma göre çok daha az enerji eldesi var arkadaşlar. Burada bakın tamamen inorganik maddeye kadar besin parçalandığı için enerjinin tamamı açığa çıkıyor. Hemen bakalım, burada bir ek bilgimiz var. Ekstra bilgi ne diyor? Mitokondri sayısı ve iç zar kıvrımı hücrenin yapısına enerji ihtiyacına göre farklılık gösterebiliyor. Çizgili kas, sinir, kalp, karaciğer hücrelerinde fazla, yağ doku hücrelerinde ise çok az bulunur. Düzenli egzersiz yapmak mitokondri sayısını arttırır, kan dolaşımını arttırır. Sağlık için son derece önemlidir arkadaşlar. Düzenli egzersiz yapalım. Ökaryot hücrelerde oksijenli solunumun evrelerinin gerçekleşme yerleri hangisinde doğru verilmiştir? Hemen bakalım. Glikoliz tüm canlılarda ortak gerçekleşiyordu. Ortak enzimler, ortak genler vardır demiştik. Nerede gerçekleşiyordu? Sitoplazma. Krebs'e baktığımızda mitokondrinin matriksinde görülüyor Krebs döngüsü. ETS ise mitokondrinin kristasında görülür diyoruz. Cevabımız Bursa. İleriki videolarımızda yine bunların detaylarına gireceğiz. Glikoliz tepkimeleriyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Hemen bakalım. Aerobik, anaerobik ortamda yaşayan hücrelerin gerçekleştirdiği katabolik tepkimeler serisidir. Doğrudur. Glikoliz molekülüyle, glikoz molekülüyle başlar, 2 adet piruvatın oluşumuyla sonlanır. Prokaryotlarda sitoplazmada gerçekleşir. Glikozun yapısındaki kimyasal enerjinin bir bölümü burada açığa çıkıyor. Substrat düzeyinde fosforilasyonla. Hayvan hücrelerinde mitokondride gerçekleşir demiş. Glikoliz nerede gerçekleşiyor? Tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleşir. Evet arkadaşlar, glikoliz tepkimeleriyle ilgili hangi açıklama doğrudur? Karbondioksit çıkışı olur. Hayır, glikolizde karbondioksit çıkışı olmaz. Fosforilasyon ve defosforilasyon gerçekleşir. Evet, 4 ATP üretiliyor. ATP sentezine fosforilasyon diyoruz. Defosforilasyon ATP'nin yıkımıdır. Glikozun aktivasyonu için glikozun glikoz monofosfata, fruktoz 1,6 difosfata dönüşümü esnasında 2 ATP harcanıyor. Biz buna defosforilasyon diyoruz. Glikoliz sitoplazmada başlar ve tamamlanır. Cevabımız nedir? Edirne'dir diyoruz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayalım.